Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere muhteşem lezzetli bir salata tarifi vereceğim. Tavuklu, patatesli, yoğurtlu, yiyenlerin bir daha yemek isteyeceği bir salata olacak. 500 gram tavuk göğsüm var, birkaç tane patatesim var. Büyük olursa 4-5 tane yeterli olacaktır. Bunları küp küp doğruyoruz ve daha sonra tenceremizin içerisine alıyoruz. Öncelikle tavukları ekliyorum tencereme ve üzerine bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Böyle büyük bir su bardağı, yaklaşık yarım litre de diyebilirim. Ve tenceremizin altını açıyoruz. Üzerine de bir tatlı kaşığı ya da 2 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve hafiften pişmesine başlıyor. Üzerine daha sonra patateslerimizi ekliyoruz. Biraz daha su ilave ediyorum ben. Su az geldi, patateslere yetmeyebilir. Daha sonra karıştırıyorum ve tavukla patatesi birlikte haşlıyoruz. Buradaki en önemli püf nokta bu. Tavuk suyunun patatese geçmesini istiyoruz ve daha da lezzetli hale getirecektir. Ve böyle yeşilliklerimiz var. Neler var yeşilliklerimizde? Bir tutam maydanoz, böyle büyük bir tutam. Daha sonra bir demet kadar dereotumuz var ve böyle birkaç yaprak marulum var. Şimdi ben marulu, dereotunu ve maydanozun hepsini marulun arasına sararak doğrayacağım. Hem size de fikir olsun, böyle marulun arasında maydanozu, dereotunu birlikte doğrarsanız çok daha kolay bir şekilde, çok etrafa dağılmadan doğrayabilirsiniz. Şöyle biraz doğramakta da zorlanıyorum büyük bıçakla ama hızlıca marulu, maydanozu, dereotunu güzelce doğruyorum. Bu tarifi ben dikdörtgen tepsi borcamında yapıyorum. Büyük boy, en büyük boy borcamda yapıyorum. Çok bereketli bir salata, mutlaka denemenizi önererek tarifime devam ediyorum anlatmaya. Dereotunu, maydanozu, marulu ince ince kıydım. Marulun böyle ağzınıza büyük gelmemesi için dik olarak da yine kesiyorum ki biraz küçültüyorum. Yemesi kolay olsun diye. Marullarımı doğradıktan sonra hepsini dikdörtgen borcamın içerisine alıyoruz. Daha sonra kornişon turşularımız var ve yeşil soğanımız var. Böyle birkaç dal yeşil soğanı hızlıca doğruyoruz. Onu da yine ekliyoruz. Bu tarifte en önemli püf noktası bence yeşil soğan. Yeşil soğan olmadığı zaman o kadar lezzetli olmuyor bana göre. Yeşil soğanı da güzelce doğradıktan sonra onu da borcamımızın içerisine alıyoruz.
Yeşil soğanı da borcama ekledikten sonra böyle birkaç tane kornişon turşumuz var. Onları da küçük küçük doğruyoruz ve hepsini borcamın içerisine ilave ediyorum. Hepsini karıştırdım. Şimdi bu arada tavuğum ve patatesim haşlandı. Yaklaşık bir 40 dakikaya yakın suda hepsini haşladım. Tavuklarım haşlandı, patateslerim haşlandı. Sıcak sıcak hemen bekletmeden ekliyorum. Suyunu atmayın. Suyunu çorba yapmak için kullanabilirsiniz. Çok lezzetli mercimek çorbası oluyor suyundan. Tavuğuyla patatesiyle yeşillikleri karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Karabiber ekliyorum. Bundan sonra baharat ekleyeceğim. Baharatları damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben karabiber ekledim. Pul biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar, belki bir çay kaşığından biraz fazla pul biber ekledim. Tuz ekledim. Ve mayonez. Mayonez olmazsa olmazımız bu salatada. Bayağı böyle 3-4 yemek kaşığı, belki 5 yemek kaşığı kadar mayonez ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı da normal sulu yoğurt ilave ediyorum. Normal yoğurt ilave ediyorum. Ve hızlı bir şekilde hepsini karıştırıyorum. Ben karıştırırken kırmızı toz biber eklemeyi unutmuşum. Bir çay kaşığı da üzerine tekrar kırmızı toz biber ekledim. Ve hepsini birlikte karıştırıyorum. Bütün karışımı yaptıktan sonra borcamın içerisine bu şekilde düzeltiyorum ve yayıyorum. Kenarlarından düzelttikten sonra da şimdi üzerine süzme yoğurt yapacağız. Böyle hepsini her tarafını eşit yaparsanız daha güzel olur. Kenarlarını da temizledikten sonra hemen başka bir kasenin içerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar süzme yoğurt ekliyoruz. Böyle dolu dolu bir süzme yoğurt ekliyoruz. Süzme yoğurdun kıvamını biraz cıvıtacağız şimdi. Üzerine çok az su ilave ederek süzme yoğurdu biraz açıyoruz. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz ama süzme yoğurdun kendine has bir tadı var biliyorsunuz. O tat hafif böyle ekşimsi bir tadı var. O tat bu salataya çok yakışıyor. Üzerine biraz tuz da atabilirsiniz. Sarımsak koyabilirsiniz, tercihinize kalmış ama ben kullanmıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle süzme yoğurdu biraz krema kıvamına, akışkan krema kıvamına getiriyoruz. Karıştırarak ve daha sonra salatamızın üzerine yayacağız.
Bir kaşık yardımıyla süzme yoğurdumu hazırladım ve salatamın üzerine yayıyorum gördüğünüz gibi. Her tarafına gelecek şekilde süzme yoğurdu döktüm ve üzerinde bırakacağız. Bunu karıştırmayacağız. Üzerine mısır ekliyorum. Nane ekliyorum süsleme amaçlı. İsterseniz patates cipsi kırabilirsiniz üzerine. O da çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Ancak benim evimde yoktu patates cipsi. Mısırla ve nane ile süslemek istedim. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Herkes tarafından böyle tarifinin sorulacağı bir tarif. Çok lezzetli bir salata. Deneyin, denerseniz yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.